Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Whopper Challenge yapacağız. Hadi başlayalım. Yes! Tek atarım derinden, aklın oynar yerinden. Geliyorum. Yes! on tane üst üste yapana kadar videoyu kapatmayacağım. Hayır. Olmuyor. Hadi ya, son üç tane kaldı. Adamsın şişe, hadi şişe. Ya senin. Adamsın, hadi son bir tane daha dur şişe. Adamsın. Videoyu bitiriyorum. on tane durdu.